Müslüman çiftler için tüm beklentileri karşılayan rüya gibi bir balayı kaçamağı mı arıyorsunuz? Bera Alanya Otel'den başkasını aramayın. Bu inceleme sizi bu muhteşem tesiste sanal bir tura çıkaracak ve tesisin özellikle helal ve romantik bir kaçamak arayan Müslüman gezginlere hitap eden özelliklerini ve olanaklarını vurgulayacaktır. İlk izlenimler. Bera Alanya'ya vardığınızda Akdeniz'in nefes kesen manzarası karşısında ağzınızı açık bırakacaksınız. Yemyeşil bahçeleri, basamaklı şelaleleri ve kaliteli zaman geçirmek isteyen çiftler için mükemmel olan sakin atmosferiyle tatil yerinin kendisi zarafet ve huzur yayıyor. Helal dostu olanaklar. Bera Alanya, helal konukseverliğe olan bağlılığından gurur duymaktadır. İşte bizi en çok etkileyen şey. İbadethaneler, hem erkekler hem de kadınlar için ayrılmış, elverişli bir konuma sahip ve Kur'anlar, seccadeler ve kıble işaretleri ile donatılmış mescitler. Mütevazı kıyafet, tesis, ortak alanlarda muhafazakar mayo giymeyi teşvik ederek tüm konuklar için rahat ve saygılı bir ortam sağlar. Helal yemek seçenekleri, farklı damak zevklerine hitap eden çeşitli leziz helal restoranlar, taze ve kaliteli malzemelerle hazırlanan hem uluslararası hem de yerel mutfaklardan lezzetler sunmaktadır. Özel yemekler için odada yemek imkanı da mevcuttur. Alkolsüz ortam, tesis tamamen alkolsüz olup huzurlu ve aile dostu bir atmosfer yaratmaktadır. Eğlence seçenekleri, canlı müzik performansları, kültürel gösteriler ve İslami filmlerin gösterildiği film geceleri gibi helal eğlence seçeneklerinin keyfini çıkarın. Balayının önemli noktaları. Bera Alanya, balayınızı unutulmaz kılmak için ekstra çaba harcıyor. Romantik oda yükseltmeleri, talep üzerine çiftler, nefes kesen deniz manzarasına, özel balkonlara ve lüks olanaklara sahip geniş balayı süitlerinin keyfini çıkarabilirler. Özel balayı aktiviteleri, tesis, balayı çiftlerine plajda mum ışığında özel akşam yemekleri, çiftlere yönelik spa bakımları ve romantik gün batımı gezileri gibi özel deneyimler sunmaktadır. Özel plaja erişim, otel misafirlerine özel olarak ayrılmış, gözlerden uzak, el değmemiş bir plajda rahatlayın ve güneşin tadını çıkarın. Genel izlenim. Bera Alanya Otel, lüks ve helal bir balayı deneyimi arayan Müslüman çiftlerin cennetidir. Çarpıcı manzara ve olağanüstü hizmetten, düşünceli helal olanaklara ve romantik dokunuşlara kadar bu tesis, gerçekten her ihtiyacı karşılamaktadır. İster macera, ister rahatlama, ister sevdiğinizde kaliteli zaman geçirme arayışında olun, Bera Alanya size sonsuza kadar unutamayacağınız bir balayı vaat ediyor. İşte bu incelemenin sonuna geldik. Videonun altındaki açıklamadaki linkten otel hakkında daha fazla bilgi alabilirsiniz.